Stephen Hawking ölmeden hemen önce insanlığın uzaya taşınmasına sadece yüz yıl kaldığını söylemişti. Bu oldukça zor bir tarih. Çünkü tahmin edebildiğiniz gibi uzayda hayatta kalma konusunda biraz sorun yaşıyoruz. Astronotlarımız bile uzayda kısa sürelerde bulunmalarına rağmen gezegenimize döndüklerinde birçok sağlık sorunlarıyla yüzleşiyor. Biz dünyalılar için evrendeki gezegenlerin çoğunda yaşamak imkansızdır. Peki neden imkansız? Elbette biyolojik nedenlerimiz. Aslında nefes alış şeklimizde, vestibüler sistemimizde ve daha fazlasında gerçekleşecek gelişmeler öte gezegenlerde yaşamamız için bize bir şans verebilirdi. Tabii aklımıza böyle bir soru takıldıktan sonra biz de bu konuyu derinlemesine ele almaya karar verdik. Zihinlerinizin pasını silmeye hazır olun. Hayali evrimlere ve olması muhtemel yaşam formları hakkında bir beyin fırtınasına adım atmak üzeresiniz. Mars'taki yer çekimi dünyadakinden daha düşüktür ve gezegen Güneş'ten daha uzaktır. Bu nedenle daha az güneş ışığı görürdük. Ayrıca Mars'ın ince atmosferi nedeniyle koruyucu bir manyetik alanı yoktur ve bu nedenle her şey radyasyona maruz kalır. Bazen kuvvetli rüzgarlar tüm gezegeni saran toz fırtınaları yaratır ve toz aylarca atmosferde gezinmeye devam eder. Görünüşümüz ise muhtemelen zayıf yer çekimini telafi edebilmek için uzun boylu, güçlü bir vücudumuz olacak ve uzaktaki güneşi daha iyi algılamak için daha büyük gözlere sahip olacaktık. Tabii kendimizi radyasyondan da korumamız gerekiyor. Bunun için de vücudumuzun pigmentasyonunu melaninden karotenoidlere değiştirmesi gerekir. Yani muhtemelen tenimiz turuncu olacaktı. Mars'ta şartlar diğer gezegenlere kıyasla çok daha çetin olmadığı için hayal gücümüzü biraz sınırlandırmak istedik. Bu yüzden Mars görünümünün biraz da olsa insansı bir biçimde olmasına karar verdik. Gerçek bir yüzey olmadığı için Jüpiter'in yüzeyinde yaşamak gerçekten zor olabilir. Gezegen tamamen gazdan oluşuyor. Ancak bu gazdan oluşuyor kavramı onun uzayda asılı duran dev bir bulut olduğu anlamına gelmez. Eğer Jüpiter atmosferindeki daha derin kısımlara geçerseniz gazın sıvıya dönüşüne kadar yoğunlaştığını görürsünüz. Yani şöyle özetleyebiliriz. Jüpiter'in bir katmanı su yerine hidrojenden oluşan bir okyanustur.
Görünüşümüz ise yüksek basınç, aşırı sıcaklıklar ve akışkan bir ortamla mücadele edeceksek bu konunun uzmanı derin deniz canlılarından biraz ilham almamız gerekecek. Hayal gücümüz bizi isopodlara götürüyor. Jüpiter'in tehlikeli radyasyonundan korunabilmemiz ve o zorlu koşullarda yaşayabilmemiz için muhtemelen kabukları olan büyük bir isopodlar olurduk. Diğer gaz devi komşusu Jüpiter gibi Satürn de katı toprakları ve güçlü rüzgarları olmayan devasa bir hidrojen ve helyum bulutudur. Tıpkı Jüpiter gibi aşağılara indikçe daha yoğun olur. Ancak çekirdeği çok daha küçüktür. İkonik halkaları sayısız buz parçacığından meydana geliyor. Bu yüzden maalesef üzerlerinde hiçbir şey yaşayamaz. Satürn'ün ortalama yoğunluğu ise sudan daha azdır. Bu nedenle uygun büyüklükte bir itme kuvvetine sahipseniz Satürn'de yüzebilirsiniz. Görünüşümüz ise Satürn'ün yoğun sisi içinde hareket etmenin tek yolu deniz anası gibi etrafta dalgalanmaktır. Kendinizi yukarı itmek için şemsiye şeklinde bir çana sahip olacaksınız ve iskeletiniz olmayacak. İskeletsiz olmanın en büyük avantajı da Satürn'ün devasa basıncı tarafından ezilmeyecek olmanız. Merkür'de hayat gerçekten zor. Bu küçük gezegen sistemimizdeki diğer gezegenler arasında Güneş'e en yakın olanıdır. Bu yüzden buradaki güneş ışığı dünyadakinden yedi kat daha kuvvetlidir. Hiçbir güneş kremi bunu idare edemez. Merkür'ün sıcaklığı aşırıdır. Gündüzleri dört yüz otuz derece ve geceleri eksi yüz seksen derecedir. Tüm sıcaklık yetmezmiş gibi bir de göktaşı yağmurları ve depremler her an kendini gösterebilir. Bonus olarak da solunacak atmosfer veya hava yoktur. Görünüşümüz ise et ve kemik bu zor koşullarla yaşayabilmemiz için yetersiz kalıyor. Bunun yerine buradaki insanlar titanyum gibi refrakter metale benzer bir şeyden meydana geleceklerdir. Tabi solunum sistemine de ihtiyacımız olmadığı için güzel metal yüzünüzde bir burun olmazdı ve elbette gözlerinizi tüm bu zararlı güneş ışınından korumanız gerekiyor. Muhtemelen gözleriniz kalın güneş gözlükleri takmışsınız gibi görünecekti. Yaşamak için Merkür'den daha zor bir yer varsa o da Venüs'tür. Buradaki sıcaklık dört yüz yetmiş bir dereceyi aşıyor ve atmosfer o kadar kalın ki sera etkisi yaratıyor. Yüzey kuru, ancak bu sizi sevindirmesin. Bu gezegen volkanik patlamalar, kasırga rüzgarları ve şimşekler gibi sürprizlerle dolu. Bu kadar mıydı? Pek de zorlu değilmiş sanki. O kadar da emin olmayın. Bu gezegendeki basınç bir kilometre su altında olduğunuzu hissediyor ve size hiç bitmeyen bir baş ağrısı hediye ediyor.
Muhtemelen Venüs'te yaşamaya uygun olan tek şey mikroplardır. Venüs'ün atmosferi, oksijen soluyan her şey için toksik olan ancak mikroplar için hayat anlamına gelen fosfin içerir. Fosfinden beslenebilmeniz ve bu zorlu koşullara adapte olabilmeniz için muhtemelen böyle görünecektiniz. Buzlu, karanlık ve kuvvetli rüzgarlarla boğuşan Uranüs ve Neptün, çoğunlukla soğuk sıvılardan, metan, su ve amonyaktan oluşur. Katı bir yüzeye sahip değiller ve atmosferleri gezegenlerin çekirdeği etrafındaki suya yavaşça karışıyor. Buradaki yerçekimi dünyadakinden daha güçlüdür ve her şeye daha fazla baskı uygular. Görünüşümüz ise kuvvetli bir çekim gücü sayesinde kısa ve bodur olurken soğuğa karşı kaslı bir vücut ve aynı zamanda kalın bir deriye de sahip olurdunuz. Akışkan ortam düşünüldüğünde muhtemelen kozmik bir balina olacaksınız.